Memurlar Haber kanaldan hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Gün geçmiyor ki bir değişiklik olmasın, gün geçmiyor ki işçiler aleyhine bir haber çıkmasın. Yine bir işçi aleyhine bir gelişme var. Bahadır kardeşimiz sendika temsilcisi, onun yazısını şimdi sizlere sunacağız. Kamu işçilerine imzalatılmak, imzalatılmak istenen bu belgeye dikkat. Sendikadan açıklama yapıldı arkadaşlar. Arkadaşlar, sendika şube başkanımızın idareyle görüşme neticesinde koordinatörün dört D çalışanlarına imzalatılmak istenilen bu evrak yasal değildir. Şimdi o evrağı da size göstereceğiz. Çünkü bizler kadro alırken bireysel olarak imzamızı atmış bulunup yine en son yapılan toplu iş sözleşmesindeki hükümleri geçerlidir. Yine imzalatılmak istenen bu evrağın on birinci maddesinde amirin uygun gördüğü işleri yapmak zaten her şeyi açıkça ortaya koymaktadır. Yani ortada toplu iş sözleşmesi varken idari amirlerin kendi uygun gördüğü haller kapalı kutu olup yasal değildir ki netice olarak da on bir madde uygulandığında çalışan işçinin başına bir hal gelmesi durumunda hukuki olarak doğacak sonuçlar imza attığı için işçiyi bağlıyor. İşveren zaten yazıda da olduğu gibi hukuki sorumluluk almıyor. Aman dikkat diyoruz. Bu belge arkadaşlar bizim aldığımız bilgi belgeye göre Sağlık Bakanlığı işleri imzalatılmaya çalışıyor. Bazı bölgelerde bilginiz olsun. Bu belge yasal değil. Sendikanızla görüşün. Eğer size de bu belge imzalatılıyorsa yasal değil. Bizim sendikadan aldığımız bilgi, belge, duyum bu yönde arkadaşlar. Yani toplu iş sözleşmesine göre bu belge imzalanması hatalı. Bilginiz olsun. Yani direkt işçiye sorumluluğu veriyor. İşveren hiçbir şekilde hukuki sorumluluk almıyor. Ve amirin uygun gördüğü işleri yapmak zorundasın diyor bu belgeye göre. Halbuki toplu iş sözleşmesinde böyle bir madde yok arkadaşlar. Kulağınıza küpe olsun. Özellikle Sağlık Bakanlığı'nda çalışan iki yüz binden fazla işçi arkadaşlar duyurulur arkadaşlar. Bulunduğunuz ilde belki imzalatılmamıştır. Bazı illerde imzalatılmaya başlandı. Tekrar söylüyorum, bilginiz olsun arkadaşlar. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz. Muhakkak birileri size cevap verir arkadaşlar. Biz de elimizden geldiğince cevaplamaya çalışıyoruz. Instagram'da da bizi takip edin. Kamu İşçi Haber Instagram sayfasının linkini videonun altına bıraktım. Tıklayın, Instagram'a da gelin arkadaşlar.